Sabit abicim, saçımda hiç boya yok. Ama şuralarda beyazlarım var. Beyazlarımın biraz kapatılmasını istiyorum. Üstüne de bir de perma istiyorum.
Bu saçı boyamayacak. Ben bunlara elektrik yapacağım.
Tamam.
Şimdi bunu boyayıp üstte perma yaparsan perma onu atacak rengini kimyası. Önce perma yapacağız o zaman. Birkaç gün sonra geleceksin, ondan sonra onu boyayacağım.
Size ufak bir hediye getirdim. Marteniçka bunlar. Bir dilek diliyorsunuz bileğinize takarken. Sonra havada uçan leylekleri gördüğünüzde bileğinizdeki marteniçkayı bir meyve ağacına ya da bir gül ağacının dibine bağlıyorsunuz ve dileğiniz kabul olmuş oluyor.
O kadar kolay.
<laughs> Yani işte güle güle kullanın.
Öyle. Çok teşekkür ederim sana.
<laughs> Rica ederim. Ne demek.
Mesajda çok teşekkür ederim. O zaman perma yapacağız. Bunları böyle keseceğim buralardan. Çok ince.
Tamam.
Şunları alacağım biraz.
Tamam. Size güveniyorum.
Perma hazırlayın o. Bir iş yapıyorsun sen bak. Çok hoşum. Bir o eksik o da geldi. Sonra bağıra bağıra söylüyor. Çok özel bir şey ya.
Ben makinistim.
Hayır.
Tren sürüyorum.
Şeyler arasında yoksa
Taksim Hacı Osman. Yeni Kapı Hacı Osman.
bu metrodaki.
Pardon yanlış. Evet.
Vay be. Ben dedim bakıyorsun da var yaşasın. Çok güzelsin ya. Çok tatlısın abi ya.
Teşekkür ederim Sabit abi. Sağ ol. Teşekkür ederim. O senin tatlılığın. Çok zevkli bir iş. Özellikle Haliç'en köprü üstüne çıktığımızda inanılmaz haz verici bir meslek. Bütün kadınlarımıza tavsiye ediyorum. Herkes yapabilir. Erkek işleri diye tanımlı bazı işler. Aslında biz kadınlar her şeyi yapabiliriz. Yeter ki isteyelim.
Her şeyi siz.
<laughs>
Bir daha gelmeyeyim mi dedim.
Hayır yani. Bir gün sonra bir daha gelmeyin. Hepsi birlikte olsun bitsin. Hem beyazlarım kapar olsun hem permam olsun. Sen yaparsın. Ben inanıyorum sana.
Peki yapacağım diyorsun.
<laughs>
Verdin kası. Makinist olduğum için yapacağım yoksa yapacağım. Alakası bir şey söyleyeceğim ama araba ehliyetim yok mesela.
Evet, ehliyeti olmayan makinistlik sınavına tabi tutulamıyor.
Makinist.
Yani önce bir araba B sınıfı ehliyetimizin olması gerekiyor.
Uygulamayı indirdin mi?
İndirdim uygulamanızı. Salladım. Çok az ama. 50 miydi? 100 müydü? O kadar komik.
Hadi ya.
Hı.
Ne zaman başladın?
Dün. <laughs> Ama artık buradayız.
Ben ne yapayım ya? Özel mesleğin olduğu için özel puan alacaksın.
Tamam. Tamam. Özel puan istiyorum senden. Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Çok güzel oldu.
Bakar mısın? Beyazı da kayboldu bak.
Eline sağlık Serkan. Çok güzel oldu.
Sen güzelsin.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Harikasınız. Teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Sen zaten güzelsin her şey. Bir dakika.
Çok teşekkür ederim Sabit abi. Çok mutlu oldum seninle tanıştığım için. Harika iş çıkardın. Ellerine sağlık.
Sen güzelsin öyle için.
Teşekkür ederim. Çok güzel oldu. <laughs> Eline sağlık.
Teşekkür ederim.